Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hayırlı, pardon, hayırlı günler arkadaşlar. Cumartesi günü yirmi altı Ekim Cumartesi gününden bu sefer de Winday üzerinden son gelişmeler, güncellemeler geldi arkadaşlar. İnşallah onlara bakalım. Evet, hemen rüzgar durumuna başlıyoruz arkadaşlar. Rüzgarımız genelde kuzeyle görülüyor. Evet, yarın arkadaşlar Marmara'da, Ege'de biraz daha e, azalarak devam edebilir. Önümüzdeki hafta bayağı bir durgun bir hava bekleniyor arkadaşlar. Evet, şöyle çarşamba, perşembe biraz şöyle Ege'de biraz kuvvetlenebilir. Onun dışında e, sakin, oldukça sakin, e, güzel bir sonbahar havası <clears throat> bekleniyor arkadaşlar. Fakat işte günlerdir bahsediyorduk Allah'ın izniyle arkadaşlar. İnşallah görünmeye başladı sistem. Evet, Kasım'ın üçü dördü gibi Lodos fırtınası inşallah bekleniyor arkadaşlar. Ege'de, Marmara'da. Ardından iç kesimlerde de bu fırtına görülebilir. Hemen ardından Marmara'da rüzgar kuzeye dönebilir arkadaşlar. Tabii daha e, uzun zaman olduğu için e, biraz yakın vadeye daha çok dikkat çekelim. Ama şu an için iyi bir tahmine benziyor arkadaşlar. Bu tahmin tam aradığım tahmin tabiri caizse. Hadi hayırlısı bakalım arkadaşlar. E, bu sefer Ege, Akdeniz'de yaşayan vatandaşlarımız inşallah yağmur bakımından bayağı bir yüzü gülebilir. İnşallah öyle görünüyor. Evet, bugün de Doğu Karadeniz'de yağış görüldükten sonra arkadaşlar iç kesimde kar olmak üzere ardından yarın havanın tamamen açması bekleniyor. E, pazartesi de arkadaşlar salıda gördüğünüz gibi hava açık. Maşallah pastırma havası var. Çarşamba kuzeyden bir şöyle bir hafif yağmur geçişi olabilir. Kuzey bölgeler için. Yani bu hafta oldukça iyi arkadaşlar. E, maşallah pastırma havası var. <clears throat> Evet, bugün arkadaşlar birçok şehrimizde hava günlük güneşlik. Taze doğu bölgeler çok soğuk. Yarın da yine doğu bölgeler soğuk olabilir. Ee, yine batı bölgeler arkadaşlar, güney ve batı bölgeler için, Marmara, Ege, Akdeniz için, İç Anadolu güneyi için hava oldukça ılıman olabilir. Önümüzdeki günlerde Karadeniz biraz soğuk arkadaşlar, öyle bekleniyor. E, tabi güneş açtığı anda ısınıyor arkadaşlar. Fakat e, yine de biraz şöyle Marmara ve Ege, Akdeniz biraz daha bu sıca sıcağı daha fazla hissedebilir. Evet, ayın biri ikisi itibariyle arkadaşlar artık iç kesimlerde de sıcaklık artabilir inşallah. E, bu sistemin yaklaş, yaklaşmasıyla sıcaklık da bayağı bir artacağı benziyor. Özellikle e, bu pazar değil, bir dahaki pazar arkadaşlar. Tam böyle yine inşallah piknik havası var. Uzun bir aradan sonra yirmi üç yirmi dört dereceler Marmara güneyinde görülebilir arkadaşlar. İstanbul'da yirmi iki yirmi üç dereceler görülebilir. Ege'de de yine yirmilerde e, bekleniyor sıcaklık. İç kesimlerde on dokuz yirmi derece, Adana yirmi iki yirmi üç, Karadeniz açıklarında yine sıcaklık yirmi üç yirmi dörte çıkabilir. Doğu Anadolu için on bir derece, hatta Güneydoğu bile çok soğuk arkadaşlar. Ee, Güneydoğu bile gerçekten batı bölgeler Güneydoğu'yu adeta sollamış. Evelallah sıcaklık bakımından.
Evet, hemen arkadaşlar görüyorsunuz ardından Balkanlardan yaklaşan kuvvetli soğuk hava dalgasını. Ee, büyük ihtimal arkadaşlar e, işte ayın beşinden itibaren birçok bölgemizde kar yağışı görülebilir. İstanbul için e, vallahi şu an için bir şey görünmüyor arkadaşlar. Soğuk hava biraz daha kuvvetlenirse İstanbul için bile karla karışık olabilir. E, şu an için bir şey görünmüyor ama bakacağız. Şu an için arkadaşlar bir soğuk hava yalayıp geçecek gibi ama e, soğuk havayı iyi bir hissedeceğiz gibi görünüyor ama e, büyük ihtimal bu soğuk hava geldiğinde yağış kesileceği için arkadaşlar e, pek kar görme ihtimali İstanbul için görünmüyor. Hatta Trakya için de beklenen arkadaşlar ihtimal azaldı galiba. E, daha çok kuru soğuk olabilir fakat <clears throat> iç kesimler için arkadaşlar bu ihtimal daha fazla diyebiliriz. Evet. Evet, şu an için arkadaşlar üzerimizdeki mor kütle yavaş yavaş Azerbaycan'a doğru kaydı görülüyor, görüyorsunuz. Ee, bunun dışında önemli bir soğuk hava dalga geçişi beklenmiyor. Sadece ay sonu e, kuzeyden geçen mor kütleler var. İşte bunlar da arkadaşlar daha çok gecelerin çok soğuk olmasına neden olabilir. Tüm ülkemiz için gündüzler ılık. Yani pastırma havası işte böyledir arkadaşlar. Geceler soğuk, gündüzler ılık. Güneşli geçer evvelallah. Evet, uzun süre beklediğimiz soğuk hava arkadaşlar. Görüyorsunuz mor kütle, çok kuvvetli mor kütle var. E, kutuplardan şöyle yukarı doğru aşağı doğru bir sarkan mor kütle arkadaşlar. <clears throat> Direkt bize doğru eğiliyor, yani Avrupa'ya doğru eğiliyor arkadaşlar. Evvelallah bu da iyi bir durum. İnşallah bu kışın da görürsek böyle dalgalar e, iyi olacaktır. Hayırlısı bakalım. Çünkü çok erken başlar arkadaşlar böylesine soğuklar. E, böyle bir soğuk kütle gerçekten eksi otuz yedi arkadaşlar. beş yüz e, H P'da yani beş bin beş yüz yük, e, metrede havadan e, yükseklikte arkadaşlar böyle sıcaklığın olması gerçekten çok iyi. Evet, sıcaklık biraz arkadaşlar e, bu mor kütle güneye doğru indiği için daha çok bize gök gürültülü yağışlar etkisine girebiliriz. Zaten gök gürültülü fırtınalarda bu bekleniyor arkadaşlar. Gök gürültülü yağış ihtimali biraz daha fazla. Yani daha çok ön plana çıkan arkadaşlar bu e, sağanak ve gök gürültülü sağanak şeklinde yağışlar olabilir. Tabii kar yağışı da bekleniyor arkadaşlar. Özellikle ayın beşinden itibaren iç kesimlerde hatta yoğun bir kar yağışı bile görebiliriz. Çünkü görüyorsunuz Balkanlarda yoğun kar yağışı göstermiş arkadaşlar. E, sıcaklıkta çok düşük gerçekten.
E, bayağı da düşük bir sıcaklık var arkadaşlar. Eksi beş dereceye kadar neredeyse düşüyor. O çok yani ciddi bir soğuk Balkanlar için de. Evet, durumlar böyleydi arkadaşlar. İnşallah e, detayları veririz. Yani önümüzdeki pazar gününe itibaren arkadaşlar asıl hava de, hava değişimi önümüzdeki cumartesi güney bölgeler için, pazardan itibaren batı bölgeler için ve iç kesimler için e, bu hava değişimi bekleniyor. Önümüzdeki hafta sonuna kadar önemli bir hava değişimi beklenmiyor. Geceler soğuk, gündüzler ılık olmaya devam edebilir. Evet, değişimler inşallah olmaya devam ediyor arkadaşlar. Aktaracağız. Hepinize hayırlı günler bir kez daha. Hoşça kalın.